Papatya gibisin beyaz ve ince. Nerararira seni görünce ruhum darara tira parara. Ra na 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 ra ta ti ta tam la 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 li.
Ben rahatsız etmiyorum değil mi? İstersen ben odamda oturayım bu gece, romantizmi bozmayayım, mumlar falan.
Yok canım. Aman geçti bizden. Ay keşke Volkan da olsaydı bu evlilik yıl dönümümüzde ama yavrucuğun işi varmış dükkanda.
Ya çok çalışıyor canım, çok.
Aa, dükkandaymış canım, niye öyle söylüyorsun?
Biliyorum anne, dükkanda dükkanda. Da dükkan eski dükkan mı? Çok güzel olmuş masa.
Teşekkür ederim. Papatya gibisin, beyaz ve ince.
Bakçım, mankenler geliyor mu?
Tabii tabii hepsine haber verdim. Ay inşallah çok kalabalık olmaz.
Sen öyle şeylere kafanı yorma.
<laughs> Yormuyorum zaten.
Canım benim. Sertaç, şöyle romantik bir şeyler çal bakayım yengene.
Yenge? Yenge. Ay hiç daha önce yenge olmamıştım.
Yenge tabii ya. Sen bir kadeh daha iç bak neler olacak.
Eşlerin en güzeli, hanımların en tatlısına.
Ay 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 ay, hediyeler hediyeler.
<laughs> Yavrum.
Ay niye zahmet ettin Tahsin'cim?
Canım benim.
Ah çok teşekkür ederim. Acaba içinde ne var?
Ya senin zevkine göre bir şey bulmak o kadar zor ki ara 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 bittim vallahi.
Ah canım canım, mutlaka çok güzel bir şeydir. Sen zevkli adamsındır Tahsin'cim. Aslıcığım, darısı başına. Böyle bir evlilik, böyle mutlu bir aile sana da inşallah.
Tamam artık konuyu dağıtma, sen de aç bakalım neymiş.
Açayım mı?
Aç, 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 aç. Ay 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 nefis.
Ne bu?
Topuz tara.
Ne topuz tara?
Altın kaplama İfo'cum, beğenmedin mi?
Nereden çıktı topuz tara?
Bilmem, yani topuz yaptığında takarsın diye düşündüm.
Anne çok güzel bence, niye öyle yaptın ya?
Hı hı. Teşekkür ederim Tahsin. Mersi.
Efendim? Benim. Ha merhaba Cem.
Bir daha konuşma fırsatımız olmaz diye arıyorum seni.
Kimmiş?
Genel müdür arıyor.
Genel müdüre.
Cem, ben seni on dakika sonra cepten arasam?
Aslı atlatıp durma artık beni ya. Bak bütün istediğim New York'a gitmeden önce seninle oturup şöyle bir baş başa konuşabilmek.
New York'a mı gidiyorsun?
Evet, pazartesi günü.
E Cem, ondan önce ofiste görüşeceğiz nasıl olsa.
Görüşeceğiz ama konuşamayacağız yine.
İfo'cum sen niye bozuldun Allah aşkına? Beğenmedin mi? Başka bir şey mi istiyordun?
Yok Tahsin'cim, tamam. Fazla bile.
Ha, öyle, öyle uyduruk bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Ba- bayağı bir para verdim. Fransızmış öyle dediler.
Aman Tahsin uzatma artık. Tamam, teşekkür ederim.
Ya Cem, şu an benim için en uygun zaman değil. Sonra konuşsak.
Aslı, bak ben New York'a gidiyorum. Ve eğer dönmezsem söylemek istediklerim içimde kalacak diye korkuyorum.
Dönmeme gibi bir ihtimalim mi var?
Yok, aslında yok.
E tamam o zaman döndüğünde de görüşebiliriz. Yani acelesi yoksa.
Aslı, bak sana ben bir şey söyleyeceğim. Hayatta yapmak istemediğin hiçbir şeyi yapmak zorunda değilsin. Ve kime ne söz verdiğin hiç önemli değil.
Allah Allah. Ya hayır, ne diye surat ediyorsun bir anlatsam İfo'cum.
Anlamazsın Tahsin, anlamazsın. Bak yine soldan geliyorlar. Hiç yüzüm gülmedi, hiç. Bari bu kızın yüzü gülsün.
Ya Cem, ben hiç müsait değilim şu anda biliyor musun?
Tabii. Tabii. Neden olduğunu tahmin edebiliyorum.
Zannetmiyorum tahmin ettiğini ama.
Peki Aslı, ben rahatsız ettim. İyi akşamlar.
Tamam görüşürüz. Hadi bay bay.
Ne diyor genel müdür?
İşte iş güç, dergi falan bir şey var. Problemler var.
İfo'cum ye- yemeğe oturalım mı?
Siz buyurun efendim, afiyetle yiyin. Benim başım ağrıyor.
Tamam canım, beğenmediyse takmazsın. Ne diyeyim?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.